Çalıştı
Merhaba arkadaşlar. Pckod ekibinden Şahin ben. İşlem yapmış olduğum müşteri aracımız Peugeot 3008 aktif paket 2018 model 1.6 dizel. Aracımızın güvenlik paketi bulunmamakta haliyle bazı paket olduğu için. Müşterimizin isteği üzerine aracımıza şerit takip, tabela okuma, otomatik uzun kısa far işlemlerini gerçekleştirdik. Bu kameranın aynanın arkasına yerleştirmiş olduğumuz kamera ile. Aracımız 1.6 dizel olduğu için viraj aydınlatmayı destekliyor arkadaşlar. Kodlamayla açabiliyoruz. Şu an bunu nasıl göstereceğim size? Yandaki aynaya bakarsak, cam yansımasına bakarsak eğer görüldüğü üzere viraj aydınlatmamız devrede. Açmış olduğumuz viraj aydınlatmanın kapatma menüsü şu an görüldüğü üzere çalışmaz. Müşterimiz bunu kapatmak isterse kapatabilir. Yine açmış olduğumuz şerit takibin, otomatik uzun kısa farın ikonları. Aracımız 2018 model olduğu için kadranımız eski yazılıma sahip. Bu sayede iCockpit özelliğini destekliyor. BMW gölge modumuz. Bu mod sadece 2019 yılına kadarki 3008'lerde eski kadran diye adlandırdığımız kadranlar varsa destekliyor. Bu aracımızda da o kadrandan olduğu için bu özelliğimizi müşterimiz kullanabilir. İsterse boost'tan bakır üstüne kırmızı temamızı ekleyebilir. Standart hale gelen yol bilgisayarı, dokunmatik ekranda gösterme ve uyarı, acil durum ve uyarı ekranımız diagnostik işlemlerin kodlaması gerçekleştirdik arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belasız kullansın aracını ki aracımız harbi yol yapmış. 137 bin kilometrede. Allah ağız tadıyla binmeyi nasip etsin. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet.